Türkiye'de mermercilik çok önemlidir değerli seyircilerimiz. Peki ama neler yapıyorlar, izliyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Ümraniye İstanbul'dan sesleniyoruz. Mesa Yapı Mermer firmasına konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın Musa Öztürk ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Musa Bey, gerçekten o kadar keyifli bir yerdeyiz ki mermerin gerçekten sınırsız adresi demek istiyorum Mesa için. Burada tabii çok uzun yıllar var. Gerçekten 1984'lere dayanan keyifli bir geçmiş ve 2011 yılında bu güzel mekanın bizler adına hayata sunulması ve buradaki varlığınız tüm Türkiye'mi ilgilendiriyor aslında. Anlatalım mı bu keyifli doğuş hikayesini, dönelim mi beraberce 84'lere?
Tabii ki. 1984'te biz bu işe çıraklık dediğimiz meslek, yani çıraklık olarak başladık.
Tam bir alaylıyız.
Evet, çırak olarak ve çalıştığımız yerler gerçekten kaliteli ve mimarlarımızın biliyorsunuz işte onların görüşleriyle çok da önemsediğimiz bir atmosferde biz başladık.
Hı hı.
Mimarlarıma ben çıraklıkla başladım. Hamdolsun bugün onların meyvesini alıyoruz. Onların meyvesiyle ayaktayız. Çünkü çok modern olsun, çok klasik olsun hepsinde elimizden geliyor ve biz mermerin işte olmazsa olmazı diye bir şey yok. Çünkü her sektörde belki işte burada şunu bulamayam dediğiniz olabilir ama bizde öyle bir şey yok hamdolsun. Biz nerede mermerimiz var, nerede yapılacak, nerede bulunabileceğiyle ilgili A'dan Z'ye mutlaka
Mermer bizim işimiz diyoruz aslında kısaca cümle olarak.
kesinlikle evet, doğru. Mermer bizim işimiz gerçekten. Çünkü dekorasyonun üzerine çalışıyoruz. Büyük sitelerde çalışıyoruz, villalarda çalışıyoruz. Ama daha çok dekorasyon evet olan her yerde.
Olan her yerde varız galiba.
Çünkü çok kaliteli mimarlarımız var, çok değerli mimarlarımız var.
Hı hı. Onlarla çalışıyoruz değil mi?
Evet, evet. Yani belki 30'un üzerinde benim mimarım var.
Hı hı.
Ama bu mimarlarımızda en yenisini işte 10 yıllık diyebilirim yani. En yeni tanıdığım mimarım için.
Süpersiniz. Yani burada gerçekten 33 yıllık bir bilgi birikiminin yansıması var kısaca anlatmak gerekirse.
Evet, evet, evet.
Ben tabii öncelikli olarak kurucumuz olarak size, sonrasında burada emeği geçen tüm o görünmeyen kahraman kardeşlerime ve sonrasında da o emeği geçen 30'u aşkın mimarımıza da diyorum ki emeğinize, yüreğinize sağlık olsun.
Bu bir ekip işi gerçekten.
Allah razı olsun. Tabii ki, kesinlikle.
Bu ekibin çok çok iyi olması. Hani derler ya, doğru malzeme, doğru eller unutulmaz mekanları doğurur. Burada da MESA bunun adresi oluyor bizler için.
Kesinlikle, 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 kesinlikle.
Burada mimari anlamında gerçekten çok büyük işlere imza atmış durumdasınız. Gerek biraz evvel vurguladığınız gibi bir villanın her yerinde mermerin olabileceği her yerde bulunurken bir sitenin A'dan Z'ye mermer dekorasyonu alabileceğimiz gibi oteller, moteller gibi birçok alanda da yapmış olduğunuz işlerle gerçekten Türkiye adına haklı bir gurur söz konusu.
Evet.
Türkiye adına diyorum ama tabii ki biliyorum ki tüm Türkiye'm yararlanıyor bu hizmetinizden, değil mi?
Tabii ki tam Türkiye ve dünyanın bazı ülkelerinde de çalıştık, işler yaptık. Orada güzel hamamlar yaptık, oteller yaptık, malzeme gönderdik. Yani evet, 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 evet.
Süper, o zaman mesa yapı mermer elçiliğimizi de üstlenmiş oluyor bu vesileyle.
Evet. Ben esas kendi firmamı 1900 kaçta kurduk? 98'de kurduk. Daha orada ortak bir ortağım vardı. Ortağımla beraber işte bir zaman sonra biraz da isim değişiklik yapmak zorunda kaldık.
İsim değişikliği yaptık galiba.
İnşaat sektörüne girdik. Onun için inşaatla beraber olacağı için işte 2011'de biz firmamızı kurduk. İşte mesa yapı ama tabii bunun evliyatı çok daha geçmiyor. Yani mesa çok eski, öyle söyledim. Yani 98'de kendi firmamızı kurmuş olduk.
Yani şunu söylüyoruz kısaca, ben anlıyorum Musa Bey, çocuk denecek yaşta başlayan bu sevda sonrasında bu güzel işlere imza atar vaziyete soktu bizi.
Kesinlikle. Evet.
Yılların birikimi uzman mimarlarımızla birlikte konuklarla buluşturuluyor galiba. Meyvesini bizler yiyoruz bunun.
Kesinlikle ama gerçekten çok keyifli. Ben bugüne kadar dediğim gibi çok küçük yaşta başladım bu işe. İnanın o günkü hazla hala aynı hazla çalışıyorum. Çünkü ben işimi gerçekten severek yapıyorum. Çünkü emeğimin karşılığını alıyorum. Emeğimin karşılığında işte çocuklarıma getiriyorum, aileme bakıyorum. Burada onlarca aile, tabii ki onlarca.
İstihdam sağlıyorsunuz. <laughs>
İnanın bunlar da çok keyif veriyor. Tabii ki her işin meşakkatli. Yani bütün işler meşakkatli. Bir kuyumcu da çok yakınır. İşte bilmem bir mimar da yakınır. İşte her sektör.
Ama sonrasındaki haz her şeye değer diyorsunuz, ben bunu anlıyorum.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Musa Beyciğim, burada gerçekten çok kuvvetli bir deponuz var. Kısaca A'dan Z'ye mermer deyince tüm ürün yelpazesine cevap verebilecek kapasiteniz var.
Evet.
Bu da çok büyük bir ayrıcalık. Bunun için de teşekkür ediyoruz Türkiye adına size. Çünkü tüm Türkiye'ye yayılmış bir alakadar yakınlığınız var.
Size de teşekkür ederim.
Mesa deyince mermer, mermer deyince mesa anlaşılıyor. İkisi gerçekten birbiriyle bağdaşmış durumda. Özellikle son 6 yıldır diliyoruz ki bu keyif nice 6 yıllar, 16 yıllar, 26 yıllar boyu bizlerle olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Peki hedefler neler ustacığım ileriye yönelik?
Ya tabii hedefimiz daha ileri, daha güzel, yeni teknolojiyle beraber işte hedefimiz inanın yani Her zaman çok yükseklerde, yani her zaman çok iyi projeler yapabilmek, bütün hedefler işte düşünüldüğü gibi böyle güzel şeyler yapabilmek, güzel dostlukları, tabii güzel dostlukları kurabileceğimiz ailemiz, bizim bütün müşterimiz bizim bir ailemiz.
Süper, yeni yeni projeler.
O yüzle, o gözle bakıyoruz. Hedef büyük. İnşallah daha güzel günler olacak.
Süpersiniz. Ben de bu güzel cümlelerden şunu anlıyorum ki Mesa Yapı Mermer gerçekten mermer deyince akla gelen bir adresi oluşturdu, markayı oluşturdu. Geçen gerçekten 33 yıllık bir çeyrek asrı geride bırakmışız. Süreç var, yarım asra gidiyoruz gitgide ve bu keyfin nice tabii ki biz yıllar boyu bizlerle olmasını diliyoruz.
Evet.
Ama başından beri var olan kaliteyle, güvenle, müşteri memnuniyetiyle ve gülen yüzünüzle birlikte.
En büyük güzelliğimiz zaten o zaten.
<laughs> Sağlıcakla kalın.
Evet. Çok teşekkür ederim.
<clears throat> Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri Ümraniye İstanbul'dan Mesa Yapı Mermer firmasına teşekkür ederek ayrılıyor.
Çok sağ olun.
Başarılarının daim olmasını dileyerek sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.